Arkadaşlar,
Bugün sizlerle birlikte yine Roblox oynayacağız.
yine derken yani ilk videomuz bu.
Yine derken yani aynen karıştırdım, pardon.
Mina biraz heyecanlı.
Aynen, ben ilk defa video çekiyorum. Siz beni tanımıyorsunuz. Duru'yu tanıyorsunuz. Onun videolarını izliyorsunuz da ben hiç Duru'nun videosunu bir defa izledim. Duru böyle güzel.
O başka bir kanalım yalnız. Benim iki tane kanalım var.
Aynen.
Bu arada zıplayamıyoruz fazla. Bilmiyorum neden.
Duru'cum istiyorsan ben bunda çok iyiyim. Ben bunda hiç canım gitmiyor. Şimdi sen canın az ya, bana ver istiyorsan.
Oyunu soranlar için e, V I P serverı bedava.
Aynen, siz de yapabilirsiniz. Video çekmeyi bilmiyorsanız yorumlara deyin ki dur.
O başka bir şey Minacığım. Ben başka bir şeyden bahsediyorum.
Yani deyin ki e, Duru abla biz nasıl video çekeceğiz? Duru ablanız size yardımcı olabilir.
Yalnız bir şey diyeyim, ben başka bir şeyden bahsediyorum burada. V I P server ne demek biliyor musun?
Hı?
V I P server ne demek biliyor musun?
Bilmiyorum arkadaşlar, siz biliyorsunuz, yorumlara yazın.
Şu an kimse neden ben bil, bakın e, Mine ilk kez başladı. Roblox'a yeni başladı. Ben bayağıdır oynuyorum yani. beş ya da dört hatta altı sene bile olabilir. Bilmiyorum, bayağıdır oynuyorum çünkü yıllardır oynuyorum.
Bir şey diyeceğim, bir de Duru'nun, benim hastalığım var, Duru'nun yok. O yüzden çok çok yakınız ama yani bir şey olmaz, zaten hastalığım hemen geçti de. Hmm, hem yoruma takip etmeyi ve yani takip etmek derken yorum yorumları
Konuşamadın.
konuşamadım arkadaşlar. Bu benim biraz hastalığım olduğu için konuşamıyorum çok. Benim biraz hastaneye gittik dedi.
Ay.
Sen çok konuşamayacaksın dedi.
Ölüyordum.
Böyle biraz şaşırtacak dediler. O yüzden çok konuşamıyorum. Duru devam etsin size.
Neyse arkadaşlar, Mina ilk kez Roblox'a başladı ve biraz heyecanlı.
Bu ara
Yani bu tür Roblox videoları falan çekmiyor.
Bu arada pembe taraftayız ya, ben pembe rengini bir de çok severim.
İzlemiyor.
İlk, ilk defa hayatımda bir Roblox'ta pembe çıktı. Çünkü ben hiç böyle Roblox'u ellememiştim. Duru da bana yeni açtı.
Aynen öyle. Yani bir ay diyebilirim.
Aynen.
Mina bir ay dediğim diyorum da yani Mina yeni yeni oyunu fazla oynamaya başladı yani.
Bu arada ım, abone olmayı unutmayın ve bize şey yorum yapmayı da unutmayın.
Aa, bu yeni bir bölüm.
Evet arkadaşlar, yeni bir bölüm.
Ay.
Aslında aslında ben hiç oynamadım işte. Yani Duru.
Bu arada ben kötü oynamam normalde. Ben bu çok büyük bir telefon olduğu için ve benim telefonum iPhone bu arada. Böyle ne bileyim bana bir garip geliyor ve böyle zıplama tuşuna falan zor basıyorum.
Arkadaşlar ben zor basmıyorum. İnsan kendi telefonuna şey kendi telefonuna alışkın ama başkasının telefonuna alışkın değil. O yüzden bizim telefon bence daha güzel.
Ay çok kötü kastı.
Ve senin
Ya sizin telefon evet iyi biliyorum, müzik indirebiliyorsun, şey yapabiliyorsun. Sizinki daha iyi ondan.
Ay bir dakika.
Arkadaşlar bu arada videomuz bir bir beş dakika sürecek. Çünkü ben bir hastayım, şurubumu içmem lazım benim, o yüzden. Ama bir ara hastalığım geçirse çok çok sürmeyecek, çok sürecek arkadaşlar. Onu da o videomuzda gelir inşallah Allah'ın kaderiyle.
Ya Allah'ım. Neden hep böyle oluyor? <laughs> Neden?
Arkadaşlar bu arada Duru biraz bağ niye bağırdığını söyleyeyim. Çünkü Duru böyle düştüğü zaman çok sinirleniyor ve hoş.
Ben düşme, evet düştüğüm zaman sinirleniyorum, o doğru.
Bir de hoşlanmıyor. Ben de hoşlanmıyorum gerçekten böyle. Bir, yani ne oluyor arkadaşlar? Siz de yüklerseniz yani çok sinir bozucu bir oyun biraz.
Lan zıpla. Ya ne dedi? <laughs> Zıplasana. Karakter iki dakika kaldı ya. Küfür etmiyorum. <laughs>
Arkadaşlar bir dakika videoyu, videoyu bir kapatalım. Ay.
Yere düştüm. Ve şu an kafayı yiyorum. Oyundan çıksam mı diye beynimde sorular var.
Tam devam.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Ben aşağı işte yukarı falan hem e, işte profilimi koyacağım. Oradan beni hem takip edebilir, işte followlayarak benim <coughs> girdiğim e, oyunlara girebilirsiniz. Mina'nınkini de koyacağım. Ha bir de e, açıklamaya koyacağım.
Arkadaşlar siz hesabı bilmiyorsanız Duru ablanızın videosuna deyin ki Duru abla biz nasıl bu oyunu hesap açacağız?
YouTube.
Duru ablanıza deyin. Duru her şeyi biliyor yani.
Onlar benim işim yok yani. YouTube'a yazıp bilgilendirici videolar var. O kadar da kitap değilim ben.
Arkadaşlar bu arada annelerimizin haberi var.
Bunda ne alakası var? Bir şey, ya neden böyle küçük videoları izliyorsun? Sorabilir miyiz sana biraz? Eğer Roblox videosu çekeceksen <laughs> Roblox videosu çekeceksen Roblox videoları izlemelisin.
Arkadaşlar, arkadaşlar ne oldu biliyor musun? Duru'nun ağzını kapattım, bir gülmesi geldi. <laughs>
Ay Allah'ım yukarı çıkmıyor burada. Çok sinirim bozuldu. Bug mu var ne var?
Ar- ar- burayı ben geçebilirim arkadaşlar. Ben burayı oynadım daha demin. Duru gitmeden, Duru gelmeden önce ben oynadım burayı.
Dur bekle, önündekini kapatayım senin.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz sizlerle birlikte. Arkadaşlar şimdi şimdi hemen boru biz bizim <laughs> bizim zıplama problemimizde galiba bir şey var. O yüzden çok yapamıyoruz.
Mina bir şey diyeceğim. Tırnaklarını ne zaman keseceksin? Tık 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 diye sesler geliyor.
Ay.
Tamam, fazla video çektik herhalde.
He.
Arkadaşlar bir tane bölüm bize fazladan geldi herhalde.
Arkadaşlar
Bugünkü videomuz bu kadardı. Açıklamaya kanalımı koyacağım arkadaşlar.
Ar-
Takip ederseniz seviniriz.
Arkadaşlar bu arada yorumlarda biz TikTok'ta çekeceğiz ama biz TikTok böyle normal TikTok değil.
Evet, TikTok kanalı açacağım. Sonra görüşürüz.
Hadi kapat kapat.
Bay bay.